Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kabre konulunca ona bir melek gelir, kime ibadet ediyordun diye sorar. Allahu Teala hidayeti nasip etmiş ise cevaben şöyle der: Allah'a ibadet ediyordum. Bu adam hakkında ne diyordun diye sorar. O Allah'ın kulu ve Resulüdür der. Ve artık hiçbir şeyi ondan sormazlar. Sonra onu cehennemdeki menzilinin karşısına götürür. Melek, işte bu menzil senindi. Ancak Yüce Allah seni bundan korudu, sana acıdı. Ona bedel sana cennetten bir yer verdi. O zaman mevta der ki, bırakın beni, ehlime dönüp onlara kurtulduğuma dair müjde vereyim. Melek dur der. Kafir veya münafık kabre konulunca onu azarlayan bir melek gelir. Kime ibadet ediyordun diye sorar. Ölü bilmiyorum der. Ona denir ki, bilmiyordun ve seni ilgilendirmiyordu da. Bu adam hakkında ne diyordun diye sorar. İnsanlar ne derse ben de onu derdim der. Sonra ona demir tokmakla iki kulağının arasına vurulur. Öyle bir feryat eder ki, insan ve cinlerden başka bütün mahluklar bu sesi duyar. Semure İbni Cündüb radıyallahu anh'tan rivayeten dedi ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabına ekseriyetle şöyle sorardı: Sizden biri bir rüya gördü mü? Ve Resulullah Aleyhisselam'a Allah'ın dilediği kadar rüyalar anlatılırdı. Resulullah Aleyhisselam bir sabah rüyasını şöyle anlattı. Bu gece rüyamda bana iki melek geldi ve beni götürmek istediler. Bana yürü dediler. Ben de onlarla yürüdüm ve arkasına yaslanmış bir adamın yanına geldik. Bir de gördüm ki diğer bir adam elinde bir kaya ile başında duruyor ve taşı onun başına vuruyor, başını yarıyor, taş yuvarlanıyor, adam taşı alıyor, daha dönmeden öteki adamın başı eski, normal haline geliyor. Sonra adam yanına geliyor ve ona yaptığı işkenceyi tekrarlıyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Subhanallah, bu ne dedim. Melekler bana sen yürü dediler. Yürüdük ve sırt üstü yatmış bir adamın yanına geldik. Baktım ki başka bir adam uçları çengelli bir demirle onun başında duruyor ve yüzünün bir tarafından ağzını, burnunu ve gözünü kafasına kadar yarıyor. Sonra öteki tarafa geçiyor, oraya da önceki tarafa yaptığı gibi yapıyor. Daha bu tarafı bitirmeden öteki taraf önceki normal halini alıyor. Sonra dönüp normal hale gelen tarafa aynı işkenceyi tekrarlıyor. Subhanallah, bu ne dedim? Bana yürü dediler. Yürüdük ve tandır gibi bir yere geldik. Ravi diyor ki, sanıyorum Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir de duydum ki orada çığlıklar ve sesler var diyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devamla şöyle buyurdu. İçine baktık, çıplak kadın ve erkek dolu. Altlarında alevler kendilerine vuruyor. Alevler vurdukça bağırışıyorlar. Ben bunlar kimlerdir diye sordum. Bana sen yürü dediler. Yürüdük, bir nehre geldik. Ravi der ki, sanıyorum Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kan gibi kırmızı buyurdu. Ve Resulullah aleyhisselam devamla, bir de baktım bir adam nehirde yüzüyor. Nehir kenarında da ellerinde birçok taşlar toplamış olan başka bir adam vardı. O arada adam yüzdüğü kadar yüzüyor, sonra nehrin kenarındaki adamın yanına gelip ağzını ona açıyor, ağzına bir taş atınca gidip yüzüyor. Sonra bir daha ona dönüyor, ağzını açıp adamdan bir taş daha yutuyordu. Meleklere bunlar kimlerdir dedim, bana yürü dediler. Yürüdük ve hiç benzerini görmediğim çirkin bir adamın yanına vardık. Yanındaki ateşi karıştırıp etrafında dolaşıyordu. Meleklere bu kim dedim, bana yürü dediler. Yürüdük ve uzun bitkileri olan bir bahçeye geldik. İçinde baharın her nevi çiçeği vardı. Bahçe ortasında başını göremeyeceğim kadar uzun bir adam vardı.
Etrafında hiç görmediğim çocuklar vardı. Meleklere bu kim, bunlar kim dedim. Bana yürü dediler. Yürüdük ve büyük bir ağacın yanına geldik. Asla bundan daha büyük ve daha güzel bir yeşillik görmemiştim. Melekler bana bu ağaçlığa tırman deyince altın ve gümüş kerpiçlerle yapılmış bir şehre kadar tırmandık ve şehrin kapısına kadar geldik. Açmalarını istedik ve açıldı. Girdik. Bizi bir tarafları çok güzel, bir tarafları çok çirkin adamlar karşıladılar. Melekler o adamlara gidin şu nehirde yıkanın dediler. Bir de gördüm ki suyu bembeyaz olan bir nehir enlemesine akıyor. Adamlar gittiler ve oraya daldılar. Sonra dönerek yanımıza geldiler. Artık çirkinlikleri kaybolmuş ve son derece güzelleşmişlerdi. Melekler bana burası adın cenneti, şu senin evindir dediler. Şöyle yükseklere baktım, beyaz bulutlara benzer bir köşk gördüm. Onlara Allah iyiliğinizi versin. Müsaade edin de oraya gireyim dedim. Hayır, şimdi olmaz ama ileride gireceksin dediler. Onlara bu gece çok acayip şeyler gördüm. Nedir bu gördüklerim dedim. Onlar dediler ki sana bildireceğim. İlk uğradığın başı taşla parçalanan adam Kur'an'ı ezberleyip de onu bırakandır. Ve uykudan dolayı farz namazlarını kaçırandır. Kıyamete kadar ona öyle yapılacaktır. İkinci rastladığının ağzı, burnu ve gözü başına kadar yırtılan adam ise sabahleyin evinden çıkıp ufuklara ulaşacak kadar yalan söyleyendir. Kıyamete kadar ona öyle yapılacaktır. Tandır gibi yerdeki çıplak kadın ve erkekler ise zina edenlerdir. Nehirde yüzüp taş yutan adam ise faiz yiyendir. Ateş karıştıran adam ise o cehennem bekçisidir. Bahçedeki uzun adam ise İbrahim aleyhisselamdır. Etrafındaki çocuklar ise İslam fıtratı üzere ölen çocuklardır. Ravi der ki, ashabtan bazıları, ey Allah'ın Resulü, müşriklerin çocukları da mı orada olacak diye sorunca, Resulullah aleyhisselam, evet, müşriklerin çocukları da orada olacak buyurdu.